Merhaba teknoloji tutkunları. Bugün sizlere hayatımızı kolaylaştıran, işlerimizi hızlandıran ve adeta birer dijital asistan görevi gören en iyi yapay zeka uygulamalarını tanıtacağım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sıramızda kendi kendine öğrenen ve sürekli gelişen, sohbet edebilen bir yapay zeka olan ChatGPT var. ChatGPT her türlü sorunuza akıllıca yanıtlar veriyor ve yazı işlerinizi hızlandırıyor. İkinci sırada Google Gemini yer alıyor. Google'ın yapay zeka odaklı yeni arama ve analiz aracı, veri işleme ve anlamlandırma konusunda devrim yaratıyor. Üçüncü olarak yaratıcılığınızı sonuna kadar kullanmanızı sağlayan bir yapay zeka olan MidJourney'i tanıtacağım. MidJourney, sanatsal tasarımlar ve görsel içerik oluşturma konusunda sınırları zorluyor. Dördüncü sırada otomatik iş akışları oluşturarak hayatınızı kolaylaştıran Zapier var. Zapier, farklı uygulama ve hizmetleri birbirine bağlayarak zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Ve son olarak kod yazımını kolaylaştıran, hata oranını azaltan bir yardımcı olan GitHub Copilot'u tanıtıyorum. GitHub Copilot, programcıların en yakın dostu haline geldi. İşte karşınızda hayatımızı değiştiren, zamanımızı kurtaran ve yaratıcılığımızı besleyen en iyi yapay zeka uygulamaları. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.